Merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. on ikinci sınıflar için birinci dönem birinci yazılıya hazırlık soruları çözmeye devam ediyoruz. Hemen on birinci sorumuza bakalım. Şimdi gençler, bu karşımızda bir logaritma fonksiyonu var ve bu fonksiyonun en geniş tanım kümesini soruyor. Hem tabanda hem de logaritma fonksiyonu içinde x olduğu için tabanı ve içi ayrı ayrı inceleyeceğim. Logaritma fonksiyonunun tabanında biliyorsunuz tabanı sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda ve taban asla kaça eşit olamıyordu? bire eşit olamaz. Şimdi burayı sıfıra eşitmiş gibi düşünürsek buradan çünkü kök bulacağım. Eksi iki geliyor. Unutmayın kök olarak. ikiyi karşıya atın. X asla kaça eşit olamayacakmış? Eksi bire. Birazdan işaret tablosu yapacağım. Bunu aklımda tutayım. Bunu da aynı şekilde x eksi bire eşit olamaz diye. Şimdi içine bakalım. Logaritma fonksiyonu üç yazalım. Logaritma fonksiyonunun içi de ne olacaktı? Sıfırdan büyük olacaktı. Sıfıra eşit gibi düşünüp köklerini bulursak x buradan ne olur? dört olur. X buradan ne olur? Eksi dört olur. Çünkü eksi dördün de artı dördün de karesi nedir? on altıdır. İşaret tablosu yapacağız. Gençler şöyle yapalım. Biraz yamuk oldu. Fazla yamuk oldu. Biraz daha sağa doğru yapalım. Şimdi kök olarak elimizde eksi dört, artı dört, eksi iki var. En küçükten başlayarak yazıyorum. Eksi dört, eksi iki ve artı dört. Şimdi x'ler bunlar. on altı eksi x karenin köklerini belirleyelim. Eksi dört ve artı dört görüyorsunuz. Ve bunlar dahil değil çünkü büyük sıfır diyor. Eksi x kare dediği için eksi de başlıyorum. Köke geldim artı. Burası kök değil. Aynen devam edin. Köke geldim. Eksi. İşaretleri belirledim. Sırada x artı ikinin hatta x, hadi şöyle yapalım bir dakika gençler. on altı eksi x kare yazdık. Büyük sıfır olsun diyordu değil mi orası? Pardon, şöyle daha güzel yapalım. on altı eksi x kare büyük sıfır olsun diyordu. Artı yerleri bana, yani büyük sıfır ne demek? Artı yerleri de tara demek. Bunları bitirelim sonra devam ederiz. Aşağıdakine bakalım. X artı iki büyük sıfır olsun diyor.
Gördüğünüz gibi. Bunun kökü neydi? Eksi iki. Büyük sıfır yazdığı için o da dahil olmaz. X yani artı x ile başladığı için artı ile başlıyorum. dört kök değil. Aynen devam ediyorum. Köke geldim. İşaret ne oldu? Değişti. Bana ne diyor? Büyük sıfır yani artı yerleri tara diyor. Tarıyorum gördüğünüz gibi. Çözüm kümesini nasıl buluyordum? Kesişim. Yani aynı anda taranmış yerler, alt alta taranmış yerler. Çözüm kümesini bulacağız şimdi. Gençler eksi iki bakın. Eksi iki ile dört arası ama dahil mi değil mi bu kısmı çok önemli. Eksi iki aşağıdaki yerde içi boş olduğu için dahil değil görüyorsunuz. dört de yukarıda dahil değil. Bakın burada buranın içi boş. O yüzden açık aralık yaptım ikisini. Fakat neye dikkat edeceğiz demiştim. Eksi iki ile dört arasında bir, eksi bir var. Bakın eksi bir var. Ama x asla eksi bir olamayacağı için bu aralıktan eksi biri çıkarmanız lazım. Tamam mı? Tekrar ediyorum. Eksi iki ile dört arasında eksi bir var. Ama x asla eksi bir olamayacağı için bu aralıktan eksi biri ne yaptık? Çıkardık. Bu kadar. Tahtamızı temizliyoruz. on ikinci sorumuza bakacağız. Şimdi gençler bu da yine bir logaritma sorusu. Gördüğünüz üzere. Peki ben bu soruda nasıl bir işlem yapabilirim? Tabanların aynı olduğunu görüyor musunuz? İkisinin de tabanı kök iki. Ve arada toplama işareti varsa biz ne yapabiliyorduk? İçlerini çarpabiliyoruz bu şekilde değil mi? Evet. Peki bundan sonra ne yapabilirim? Bakın tekrar ediyorum. Tabanların aynı olduğunu fark ettim. O zaman biz ne yapıyorduk? Şöyle düşünün. Logaritma A, logaritma A tabanında Y. Siz nasıl yapabilirdiniz bunu? Çarpmaysa da toplamaya çevirebilirdiniz aynı tabanda olacak şekilde. Biz böyle yaptık. Bu diyorum ki yarım açı formüllerine çok benziyor. Hangisine benziyor? Sin iki x'in açılımına benzemiyor mu? Ama aynısı değil. Sin iki x ne demekti? iki çarpı sin x çarpı cos x. Burada iki yok. O zaman ben şu parantezin için diyorum ki iki ile çarpayım, iki ile böleyim. Soru şöyle mi oldu? Logaritma kök iki tabanında. Şimdi gençler dikkat edin. Burası kalsın böyle. Şuraya dikkat edin. Burası sin iki x'in açılımıysa sin iki x'ten dolayı yirmi iki buçuk iki ile çarpınca burası sin kırk beş mi yapar? Gördünüz mü?
Peki burayı biraz daha düzenleyelim. Şöyle mi yapacak? Logaritma kök iki tabanında sin kırk beş ne demek? Kök iki bölü iki bölü iki. Biraz düzenlemeye ihtiyacım var. Kenarda düzenleyeceğim. Kök iki bölü iki bölü iki demek. Birinci kesir aynen kalır. İkinciyi ters çevireceğim ve çarpacağım. Yani burası kök iki bölü dört mü yaptı? Soru şu mu oldu? Logaritma kök iki tabanında kök iki bölü dört. Bunu nasıl yapacaktık? Burada bir bölme işlemi var. Taban aynı kalacak şekilde bakın bölmeyi çıkarmaya çevirebiliyorum. Şimdi gençler burası taban ve içi aynı olduğu için hatırlarsanız formülümüz neydi? Logaritma a tabanında a bir demekti. Burayı bir buldum. Sırada şurası var. Burada biraz düzenlemeye ihtiyacım var. Nasıl yapacağım orayı? Bakalım. Şöyle yapalım. Ee, burayı inşallah neyse şuraya yapalım mecburen. Logaritma kök iki tabanında dört. Şimdi kök iki ve dördün ortak yönü ne? İkisi de iki ile ilgili değil mi? Kök ikiyi şöyle yazabilirim. Bakın ikiyi yazdım. Burada karekök olduğu için ve iki demek de iki üzeri bir demek aynı şey. Bunu bu şekilde siz dışarı çıkarabiliyorsunuz. dört de iki üzeri iki demek değil mi? E biz bunu logaritmada nasıl yazıyorduk? Bakın üstleri birbirine ne yapıyoruz? Bölüyoruz. Çarpı logaritma iki tabanında iki şeklinde yazabiliriz. Burası yine bir demek. Birinci kesir aynen kalıyor. ikiden bahsediyorum. İkinci kesri ters çevirip çarpıyorum. Böyle bir şey mi oldu? Yani burası dört mü oldu? Soru ne olur? Burası bir bulmuştuk bakın. Burayı da dört bulduk. Cevabımız ne çıktı? Eksi üç çıktı. Aslında güzel bir soru. Hem içinde ne var? Trigonometri var, hem köklü sayı var, hem logaritma var. Sadece dikkat gerekiyor. Tamam mı gençler? Devam edelim. Evet, şöyle bir sorumuz var. Şimdi logaritma iki tabanında üçü vermiş. Logaritma üç tabanında yirmi beşi de y olarak vermiş. Logaritma bize taban yazmıyorsa taban biliyorsunuz on demektir. on tabanında yüz seksen ifadesini x ve y türünden eşitini soruyor. Ben önce bir düzenleme yapacağım. Verilen ifadeleri şöyle bir çarpmak istiyorum gençler.
Biz böyle sorularda ne yapıyorduk? Çarpacağım şimdi x çarpı y. Gördüğünüz gibi nasıl yazabilirim burayı? Şöyle yazabiliyorduk. Logaritma iki tabanında yirmi beş x çarpı y demek. yirmi beşi yine düzenleyebilirim. Nasıl? yirmi beş beşin karesi demek. iki başa çarpı olarak geçer. iki çarpı logaritma iki tabanında beş x çarpı y demek. Her iki tarafı ikiye bölelim. Bölü iki, bölü iki şeklinde. Şöyle olmaz mı o zaman? İkiler sadeleşti. Logaritma iki tabanında beş x çarpı y bölü iki. Bu kalsın bilgi. Tamam mı? Bana logaritma on tabanında yüz seksenin x ve y türünden eşitini soruyor. Önce bir yüz sekseni asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldüm doksan. ikiye böldüm kırk beş. üçe böldüm on beş. üçe böldüm beş. beşe böldüm bir. Yani yüz seksen demek iki üzeri iki, üç üzeri iki, beş üzeri bir ya da beş aynı şey zaten demek. O zaman şöyle yapabilir miyiz? Ben burada taban değiştirme de yapacağım. yüz seksen bölü logaritma on yazacağım. Tabanı kaç yapmam lazım gençler? Burada bakın bilgi olarak iki tabanı buldum. Verilenlerde de iki tabanı var. Her ikisinde de tabanı iki yapacağım. Bakalım işi, işime yarayacak mı? Logaritma iki tabanında yüz sekseni nasıl yazabiliyordum? iki üzeri iki, üç üzeri iki çarpı beş. Burayı da düzenlersek on demek iki kere beş de, demek değil mi? Bunu da böyle yazabiliriz. Şimdi biliyorsunuz çarpmayı biz toplamaya dönüştürebiliyoruz. Logaritma iki tabanında iki üzeri iki artı logaritma iki tabanında üç üzeri iki artı logaritma iki tabanında beş bölü logaritma iki tabanında iki artı logaritma iki tabanında beş gördüğünüz üzere. Burası gençler başa çarpma diye geçer. Evet. Bu iki de çarpı olarak geçecek. iki çarpı logaritma iki tabanında üç. Burası da logaritma iki tabanında beş. Bakın ne bulduk? X çarpı y bölü iki. Orayı da yazayım bulmuşken. Burası da logaritma iki tabanında iki bir. Yine logaritma iki tabanında beş. Bakın burada yazıyor. X çarpı y bölü iki. Devam edelim. Burası biliyorsunuz bir demek. iki kere birden iki geldi. Artı logaritma iki tabanında üç. Bilgilerde x iki ile çarpılmış hali lazım. iki x. Geriye bakın ufak tefek düzenlemeler kaldı. Hatta payda kısmını düzenleyelim. iki kere bir iki.
Böyle bulduk. Pay kısmını da şimdi düzenleyelim. Farklı bir kalemle yazacağım mecbur. Şöyle yapıyorum. iki ile çarpın hem ikiyi hem iki x'i. Burası dört artı dört x artı xy bölü iki yapar. Diğer kesri ters çeviriyorum. Bakın. İkiler sadeleşti. Burası da ne yapacak gençler? dört artı dört x artı x çarpı y bölü iki artı xy olarak cevabını ne yaparız? Buluruz. Güzel detaylı bir soru. Taban değiştirme var. Başka kurallarımız var logaritma ile ilgili. Güzel, hoş bir soru tarzı. Devam edelim. on dörde bakalım bir de. Şimdi on dördüncü soruda yine ben tabanların aynı olduğunu ve arada toplama işareti olduğunu görüyorum. Böyle sorularda ne yapacaktık? Tabanlar aynı olduğu için içleri ne yapabiliriz? Çarpabiliriz. Güzel. Yalnız e, bizden çözüm kümesini istiyor. Ona da dikkat edeceğiz. Eşittir bir. Şimdi en son şunu yapacağım gençler. Bazılarınızın kafasına takılmış olabilir. Hocam çözüm kümesini istiyorsa içlerine bakmayacak mısınız? Bakacağım. İçlerini de değerlendireceğim. Çünkü logaritma fonksiyonunun içleri biliyorsunuz sıfırdan büyük olmalı. Her ikisi için onu da değerlendireceğim. Tabanda x olmadığı için tabanla ilgili sıkıntımız yok. Çarpalım güzelce. Burayı x kare eksi iki x eksi altı x artı on iki değil mi? Burası eşittir bir. Düzenlersek burayı ne yapar? X kare eksi sekiz x artı on iki. Burası da biliyorsunuz gençler beş üzeri bire eşit. Biraz daha düzenleyelim. X kare eksi sekiz x beşi de sola atarsak on iki eksi beşten yedi yapar. Çarpanlarını ayıralım. X, x. Burası eksi yedi eksi bir. Ortayı veriyor mu? Eksi yedi x eksi x toplayınca da ortayı veriyor. O zaman yazalım. X eksi yedi çarpı ne çıkacak? X eksi bir. Sıfıra eşitlersek buradan burası sıfır veya burası sıfır olacak. Yani x buradan yedi, x buradan bir çıkar. Fakat x bir olamaz. Hani bizden çözüm kümesini istiyor ya gençler. Nedenini hem burada da söyleyebiliriz hem birazdan yapacağım zaten. X bir olamayacak. Neden? Şimdi bu logaritma fonksiyonunun içi sıfırdan ne olmak zorunda? Büyük olmak zorunda. Yani x eksi altıyı karşıya atın. X mutlaka altıdan büyük olmak zorunda. Bakın. Diğerine bakalım.
Yine logaritma fonksiyonu içi sıfırdan büyük olmak zorunda. X ikiden büyük olmak zorunda. X hem ikiden hem bakın altıdan büyük olmak zorundaysa biz buranın kesişimini alacağız. X kaçtan mutlaka büyük olmak zorunda? altıdan büyük olmak zorunda. X o zaman kesinlikle ne olamıyor? bir olamıyor. Zaten deneyin bakın. Burayı bir koyduğunuzda eksi beş yapar. Logaritma fonksiyonu içi asla negatif olmaz. Sıfırdan büyük olmak zorunda. O zaman bizim çözüm kümemiz ne olmak zorunda? yedi olmak zorunda. Başka bir sayı burayı sağlamıyor. Devam edelim. Pardon. Yine on beşinci ve on altıncı sorular klasik sorular. Yapmamız gereken sorular. on beşinci soruda E sayısını ve ln, ln fonksiyonunu görüyorsam her iki tarafın ln'ini alacağım. Yani logaritma e tabanında yazacağım her iki tarafı. Nasıl yani? Şöyle, isteyen ln de yazabilir ama ben logaritma e tabanı yazacağım. Bakın yazıyorum burayı. Gördünüz mü? Şurayı hatta parantezde yazalım ki yanlış anlaşılma olmasın. Şimdi biliyorsunuz x'in üstünde bir sayı varsa o başa çarpma olarak geçiyor. Ln x çarpı burası logaritma e tabanı x. Burayı düzenleyelim. Çarpma var. Tabanı aynı olacak şekilde toplamaya dönüştürebilirsiniz. Unutmayın. Şimdi burası da aslında gençler biliyorsunuz logaritma e tabanı demek ln x demek. Yani şöyle mi oldu? Ln x ile ln x'in çarpımı ln x ne yapacak? Kare yapacak değil mi? Bakın burası da ln x. Yanında yazdım. Bir daha yazmak istemiyorum. Burası da başa dört diye geçecek. Logaritma e tabanında e. Burası da logaritma e tabanı biliyorsunuz ln demek. Ln x küp mü? Bakın ln x kare bu yazım farklı, bu yazım farklı. Ona da dikkat edin. Ln x'in karesi burası logaritma e tabanında e bir demek. dört kere birden dört yaptı. Burası da başa çarpma olarak geçecek. üç çarpı ln x. Her şeyi sola atıyorum. dördü de sola attım. Sağda ne kaldı? sıfır kaldı. Buna dikkat edelim. Çarpanlara ayıracağım. Ln x ile ln x'i çarpıyorum. Burada da eksi dört ile biri çarpıyorum. Ortaya veriyor mu? Eksi dört ln x.
Ln x toplayınca ortayı veriyor. O zaman nasıl yazıyoruz? Şuraya yazalım. Ln x eksi dört çarpı ln x artı bir şeklinde yazarız. O zaman burası sıfır veya burası sıfır çıkmalı. Ln x buradan dört çıkar. Buradan da ln x ne çıkar? Eksi bir çıkar. Az önce dediğim gibi ln x neydi? Logaritma e tabanı demekti. Burası da aynı şekilde yazalım, yanlışlık olmasın. Bize çözüm kümesine x'i sorduğu için x demek buradan e üzeri ne demek? dört demek. Buradan da x demek e üzeri ne demek? Eksi bir demek. Yani bu da bir bölü e demek. Çözüm kümesini istiyor. bir bölü e'ye e üzeri dört olarak çözüm kümesini ne yaparız? Buluruz. Uzun bir soru tipi ama çok klasik bir soru tipi. Bunu mutlaka gençler yapabilmeniz gerekiyor. on altıya bakalım. on altı daha basit, daha kısa bir soru tarzı. Şimdi tabandaki ikiyi görüyorsunuz ya. iki üzeri iki yazdım. Logaritmanın içine aynen yazdım. Buraya da iki üzeri üç yazdım. Yani burası dört. Burası aynen. Burası da sekiz mi oldu? Bir de bu soruda yine logaritmanın içine yine dikkat edeceksiniz. Unutmayın. Eksi altıyı hem sağa hem sola atıyorum. Ortada iki x kalıyor. Bakın sağda attım. on dört, on. ikiye bölüyorum her tarafı. X beş ile ne arasında çıktı şu an? yedi arasında. Dediğim gibi logaritma fonksiyonu içinde ne yazıyor? iki x eksi altı. Ne olmalıydı? Logaritma fonksiyonu içi sıfırdan büyük olmalı. Eksi altıyı karşıya atıyorum. Her iki tarafı ikiye bölün. X aynı zamanda üçten büyük olmalı ya da şöyle yazabilirsiniz. üç küçük x. Onu da aşağıya yazacağım ki ikisinin kesişimini alacağım iki ifadenin. İki eşitsizliğin. Şimdi kesişimini alırken sol tarafta büyük sayıyı alırsınız. Yani beşi aldım. Sağ tarafta küçük sayıyı alırsınız. Hocam diyeceksiniz burada sayı yok. Zaten bu sonsuza gittiği için küçük sayı kim olacak mecburen? yedi olacak. Bizim çözüm kümemiz ne çıkar gençler? beş ile yedi arası olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.